Hayatın karmakarışık giderken beyninin içinde sürekli bir ses duyuyorsun. Artık odamı toplamalıyım, spora başlamalıyım, yeni bir hobi edinmeliyim, sağlıklı beslenmeliyim. Tüm bu seslere gerçekten kulak vermeni engelleyen bir şey var. Bunu fark ettiğinde on sıfır öne geçmiş olacaksın. Bu videoda hayatının kaos gibi görünen akışını düzenleyebilmen ve bir şeyleri daha iyi yapabilmek için gerçekten işine yarar tavsiyelerden bahsedeceğim. Nasıl bir yaşam tarzına sahip olursan ol, bu tavsiyeler mutlaka işine yarayacak. Düzensiz olmanın sebebi dağınık, plansız bir insan olman gibi görünüyor olabilir ama tek sebep kesinlikle bu değil. Çok meşgul veya tembel olduğun için dağınık bir yaşamın yok. Dağınık bir yaşamın olduğu için çok meşgul ve tembelsin. İşin iyi tarafı bu video bunu düzeltmen için sana yardımcı olacak. Yaşamları çok düzenli görünen insanlar nasıl oluyor da bunu başarabiliyorlar dersin. Uzaktan bakıldığında onların da hayatı çok yoğun ve tempolu görünüyor. Ama buna karşın bir şekilde o senin hep isteyip vakit bulamadığın şeyleri de yapabiliyorlar. Bunu başarabilmelerinin temelde iki basit nedeni var. Bu insanlar sahip oldukları zaman ve onu nasıl kullanacakları konusunda bilinçliler. Dahası yapmak zorunda oldukları işleri ve sorumluluklarını doğru bir şekilde sınıflandırabiliyorlar. Yapman gereken birçok işin olduğu bir günü hayal edelim. Az veya çok birçok iş birikmiş durumda. Geçmiş günden ertelediklerin, bugün yapman gereken işler ve hiç planda yokken ortaya çıkan işler. Hiç böyle bir durumun içindeyken çok önemsiz bir işte büyük bir zaman kaybettiğini fark edip bundan huzursuzluk duydun mu? Peki böyle bir durumdan çıkmak için ne yapmalısın? Yapman gerekenleri doğru bir şekilde sınıflandırabilmek için basit bir sistem kurmalısın. Bunu yapabileceğin birçok teknik var ama açık ara benim favorim Eisenhower matrisi. Bunu sana şöyle anlatayım. Bu oldukça basit ve kolay bir yöntem. Yapacaklarını dört türe ayırıyorsun. Birinci olarak acil ve önemli işler. Örneğin girmen gereken bir sınav veya yapman gereken önemli bir görüşme var. Bu tür işler hem acil hem de önemli olduğu için hemen yapılması gerekir. Bu tür işleri hızlıca ve öncelikli olarak halletmen gerekiyor. İkinci olarak önemli ama acil olmayan işler. Mesela evinde tamir edilmesi gereken bir şey var. Örneğin bir kapının bir menteşesi olsun. Bu biraz gevşemiş. Bu sorun acil değil çünkü hemen müdahale edilmesi gerekmiyor. Bir süre daha götürebilir kendisini ancak uzun vadede sorun yaratmaması için halletmen lazım. Bu tür işleri ne zaman yapacağına karar verip o zaman yapman gerekiyor. Üçüncü olarak önemsiz ama acil işler. Diyelim ki bir uygulamadaki aboneliğinin bitmesine az bir süre kalmış ve iptal olmadan yenilemen gerekiyor. Uygulamayı aslında pek kullanmıyorsundur ama verilerini kaybetmemek veya o anki bir fiyat avantajını kaybetmemek için o süre bitmeden önce yenilemen gerekiyordu. Burada bu işi yapabilmek için hayatında bir boşluk yaratmaya çalışabilirsin veya bu başkasına devredilebilecek bir işse ondan rica edebilirsin. Önemsiz ve acil olmayan işler. Diyelim ki gardırobundaki eşyalar epey dağınık ve onları düzenlemek, kullanmadıklarını çıkartmak, bir şekilde oraya çekip çevirmek istiyorsun ki düzenli bir hale gelsin. Bu ne acil ne de çok önemli bir iş. En boş ve en uygun zamanında yapabileceğin türden bir iş. Kısacası mantık bu. Hangi işleri yapman gerektiğini ortaya dök ve önceliği buradaki gibi seç ve ardından buna göre bir plan oluştur. Bu yöntem yapılacakları doğru Sağlayacak ve elindeki zamanı en iyi şekilde kullanabilmen konusunda epey işine yarayacak. Mesela aklına bir anda çiçekleri sulaman gerektiği geldi. Diyelim ki sen de işte beş günde bir çiçekleri suluyorsun. Böyle bir iş aklına geldiğinde hemen bunu hangi kategoriye koyabileceğini belirleyip zamanında yapabilirsin. Mesela bu söylediğim önemli bir iş ama acil değil. Niye? Çünkü beş günlük bir zamanı var ama çiçekleri sulaman da önemli. Bu yüzden bunu önemli ama acil olmayan iş olarak atfedebiliriz ve vakti gelene kadar da yapmamız gerekiyor. O yüzden onu bir noktaya sınıflandıracağız. Diyelim bir yabancı dil öğrenmek istiyorsun ve bir türlü yaşamında istediğin düzeni sağlayamadığın veya doğru önceliği vermek konusunda hevessiz kaldığın için bunu başaramıyorsun. Burada sadece o şeyi senin sınıflandırman yetmeyecek. Aynı zamanda yapacağın işin de önceliklerin açısından seni ikna etmesi gerek. Dil öğrenme konusunda seni gerçekten ikna edebilecek kadar iyi bir şeyi nasıl keşfedebilirsin? Tabii ki Lingoda ile. Lingoda öğrenmek istediğin dilde sana en uygun yolları sunan harika bir dil okulu. Benim için Lingoda'yı kullanmak çok verimli ve keyifli bir deneyim. En başta konuşma pratiğim pek olmadığı için Lingoda'da canlı olarak hem uzman bir öğretmenle hem de o dili öğrenmek isteyen diğer insanlarla konuşma fırsatım oluyor. Bu kesinlikle benim konfor alanımın dışına çıkaran bir şey. Bazen biraz heyecanlanıp hatalar yapsam bile Lingoda'daki öğretmenlerim durumun üstesinden gelmemi sağlıyorlar. Ya artık yapay zeka var, buna gerek var mı diyebilirsin ama ben canlı kurulan bir iletişimin yerini yapay zekanın tutmayacağını düşünüyorum. Ayrıca Lingoda'da sadece canlı dersler yok. Ders sonrasında da yapabileceğin çok verimli pratikler var. Peki Lingoda'yı nasıl kullanabilirsin? Lingoda'nın Flex programıyla istediğin zaman grup veya özel derslere katılabilirsin. Üstelik öğretmenlerin ana dil seviyesinde ve her ders sonrasında sana özel geri dönüşler veriyorlar. Böylelikle hangi konuda iyi olup olmadığını ve hangi noktalarda gelişmen gerektiğini açıkça görebiliyorsun. Flex seçeneğinde seçtiğin pakete göre ek olarak ücretsiz kırk beş derse varan bir kampanya var. Tamam, kulağa güzel geldiği kesin ama keşke bir deneme şansım olsaydı diyorsan yedi gün içinde denemek için üç grup dersine ücretsiz olarak katılabilirsin. Ayrıca Hakan iki bin yirmi beş koduyla kayıt olursan ilk üç ayında yüzde on indirim ve kırk beş derse varan ücretsiz özel ders imkanı da kazanıyorsun. Kod ve link açıklama kısmında. Yapman gereken bütün işlerde bu türden bir sınıflandırmaya gittiğinde zihnindeki büyük yükü hafifletmiş olacaksın. Çünkü sadece yapman gereken işlerin ne türden işler olduğunu belirlemiş olmayacaksın. Aynı zamanda tüm bu sınıflandırma işlemi o işleri ne zaman yapabileceğin konusunda da senin daha belirleyici bir insan olmanı sağlayacak. Haliyle büyük bir belirsizliği ortadan kaldırmış olacaksın. Bunu istersen sen bir not defteri üzerinde yapabilirsin veya bunun için hazırlanmış bir uygulamayı da kullanabilirsin. Günün nasıl geçtiğini bile anlamayıp bir anda yine uyuma saatine geldiğini hissettiğin kaç gün oldu? Hatta bu durumun günler, haftalar süren bir tekrara dönüştüğünü fark ettiğin oldu mu? İmkanlar açısından eşit bir yaşam yaşamıyoruz ama hepimiz gün içerisinde yirmi dört saate sahibiz. Hepimiz için bir saat altmış dakika, bir dakika altmış saniye. Hayatında bir şeylerin daha farklı olmasını istiyorsan yapman gereken ilk şey zamanını nasıl geçirdiğinin farkına varmak. Bu sayede bu hayattaki en değerli hazinen olan ilgini doğru yere harcayabilirsin. Burada ne yap biliyor musun? Kendine basit bir dijital saat al. Bu bir akıllı saat de olabilir ama sürekli bildirim vesaire gelmemesi lazım. Rahatsız etme modunda bu yüzden kullanabileceğim türden bir akıllı saat olmalı. Pahalı bir şey almana gerek yok. Burada tek amacımız zaman tutabilmesi ve saati görebilmek. Bu çok önemli bir şey. Niye? Çünkü Bir hafta boyunca yaptığın bütün işlere ne kadar zaman harcadığını belirle. Bu saat bu konuda sana yardımcı olsun. Ve ardından bunları not al. Bu tavsiyeyi daha önce vermiştim ama şimdi bunu bir adım daha ileri götüreyim ve daha önce duyanlar için de yeni bir eklentisi olsun bunun. Günün sonunda her şeye ne kadar vakit harcadığını ortaya koyduğunda tabii ki ortaya bir tablo çıkacak ve bu tabloda ne kadar boş zaman harcadığın, neye ne kadar vakit gittiği ortaya çıkacak. Hadi hemen bu boş vakitleri dolu şeyler koyalım diye ezber bir tavsiye vermeyeceğim. Bu akla her ne kadar ilk olarak gelse de. Fakat senin burada farklı bir şey yapman lazım. Şu an vaktini alan işleri nasıl daha az zaman alacak şekilde yapabilirim veya bunu yapma şansım yoksa bu verimsiz gibi görünen işi nasıl daha verimli hale getirebilirim? Elbette sadece bunu yapmak günün sonunda çok daha düzenli birine dönüşmeni sağlamayacak. Yapman gereken önemli bir şey daha var. Son derece kısıtlı olan zaman ve ilgini neye ayırdığını görmek, bu yönde iyileştirmeler yapmak zorundasın. Diyelim ki ulaşımda gün içerisinde üç saat mi harcıyorsun ve bu zamanı kısaltabilmek için görünür bir yol yok mu? Pekala, burada daha iyi bir şekilde, daha verimli bir şekilde bu işi yapabilmenin yolunu keşfetmeliyiz. Ne yapabilirsin? Belki sevdiğin, hani sadece eğlence olmayan sana bir şeyler de öğretebilecek bir podcast serisi dinleyebilirsin. Veya belki sesli kitap okuyabilirsin. Hemen oradan çıkıp ya sesli kitap sevmiyorum, işte hoşuma gitmiyor vesaire diyebilirsin ama diğer seçenek hiç kitap okumamak. Hangisi daha iyi? Bir şekilde kitap okuyabilmek mi ya da dinleyebilmek mi ya da hiç okumamak? Bence okumak, dinlemek bu yönde çok daha ağır basıyor. Haliyle sen o üç saatlik verimsiz gibi görünen zamanı en azından onun yanına gidebilecek, uygun olabilecek bir şeyle daha verimli bir hale dönüştürebilirsin. Bunun dışında çok vakit alan ve onu yaptığın şeyi yarı vaktine indirebilecek bir şey mi var? Bunu keşfedip görmen lazım. Elbette sen kendi hayatını en iyi bilecek insansın. Benim burada doğrudan senin hayatına dair bir tavsiye vermem mümkün değil ama sana bu konuda uyabileceğin bazı kaidelerden bahsedebilirim. Mesela bir işi olduğundan daha karmaşık, zor ve zaman alıcı yapan en büyük etmen ertelemek. İşleri son günlerini ertelemeye başladığında her açıdan kendini daha zora sokuyorsun. Bunu yapma. Çoğu zaman kendini gereksiz işler yaparken bulmanın bir başka sebebi insanlara hayır diyememen. Yine bunu yapma. Mükemmeliyetçilik illüzyonuna sahipsen bu anlamsız detaylarda çok fazla vakit kaybettiğini gösterir. Mükemmeliyetçi olma. Mesela bir saat boyunca bir konu üzerine çalışman gerektiğinde ve sen o bir saatin yarım saatini odağını dağıtacak şeylerle uğraştığında, sürekli o tarafla ilgilendiğinde kalan otuz saati de verimsizleştiriyorsun. Bu yüzden bunu yapma ve odaklanabilmeyi öğren. Hayatında irili ufaklı çok fazla şey varsa bunların hepsini yirmi dört saatlik bir zamana sığdırman olanaksız. Yapılabilecek en mantıklı hareket senin için önemli olan sorumlulukları seçmek ve kalan sorumlulukları ortaya çıkaran şeyleri hayatından çıkartmak olacak. Yani hayatında çok fazla şey varsa her şeye zaman yettirmen çok verimli olsan da mümkün değil. Bu yüzden gerçekten hayatında olmaması gereken, sana bir şey katmayacak olan şeyleri dışarıya çıkart. Bu kalıcı bir dışarı çıkartma da olabilir veya bir süre için dışarıda da kalabilir. Örneğin yeni bir hobi edineceksindir ama zaten bir hobin vardır ve iki hobiyi birlikte götürebilmek senin için çok da verimli ve olanaklı değildir. Dersin ki ya ben işte piyano çalmayı iki üç sene sonra daha geniş bir vaktim olduğunda denesem daha iyi olacak. Çünkü aynı anda iki hobi gitmek çok mantıklı değil, zamanım buna yetmiyor. İşin kötü tarafı ikisini de pek iyi yapamayacağım ama sanırım bunu bir iki sene sonra tekrar deneyebilirim. O zaman daha çok zamanım olacak şu nedenlerden dolayı diyebilirsin. İşte böyle bir durum varsa ya ertelemeyi kullan. Burada erteleme bak işe yarayacak bir şekilde var olmuş oluyor. Ya da tümüyle hayatından çıkart gereksiz bir şeyse. Bu birkaç kuraldan yola çıkarak Hayatındaki olup bitenlere bakmak bile senin için ufuk açıcı olacak. Düzenli olmaya dair var olan en büyük yanılgılardan biri de işte ani böyle çok büyük bir değişim illüzyonu. Buna da asla kapılma. Eğer hayatında daha düzenli bir insan olacaksan bu öyle bir anda olabilecek bir şey değil. Bunu aklında tut. Ufak ufak değiştireceğin şeyler biriktikçe hayatında tahmin ettiğinden daha büyük bir etki kuracak. O yüzden her zaman en ufak değiştirebileceklerinle başla ve şunu da fark edeceksin. O ufak şeyler değiştikçe, pratik yaşamın değiştikçe sen de değişmeye başlayacaksın. Ve belki geçmişte senin için çok mümkün olmayan bir benlik gelecekte mümkün olacak. Yani ben işte sabahları hiç kalkamam, asla böyle sabahları erken uyanabilecek biri değilim diyorsundur. Ama bir bakacaksın ki artık sabah beşte kalkabilen bir insana dönüşmüşsün. Bu senin bile tahmin ettiğinden öte bir şey ama bu kesinlikle belki bu çağın sana sık sık söylediği bir anda olacak, hemen olacak, hemen sahip olacaksın, hemen böyle biri olacaksın gibi bir şeyle olmayacak. Bu işin gerçeği maalesef böyle. Ama burada yapman gereken o tamamlanmış hissi, o varma hissini o ufak şeylere kurmak. Yani tamam, bir şeyleri başarma hissini yaşamak istiyorsun ki bu çok keyifli. O zaman şunu dene. Ufak şeyleri başarmayı dene ve ardından bunların aslında bir bütün olduğuna ne kadar büyük bir anlam taşıdığını keşfet. Bu da seni ilerleme sürecinde epey tatmin edecektir. Yine de hiçbir şeyi kusursuz bir şekilde yapmak zorunda olmadığının farkında ol. Muhteşem düzenli bir insan olmak seni bu dünyanın en mutlu insanı yapmayacak. Yeterli düzeyde düzenli bir insan olabilmek seni mutlu yapacak. İşi sadece fiziksel yaşamındaki düzen olarak görürsen büyük bir şeyi ıskalamış olacaksın. O da şu. Düzen aynı zamanda zihnindeki bir düzeni de temsil ediyor. Peki zihnindeki düzeni sağlayabilmek için ne yapmalısın? Yazmalısın. Bu yazmak günlük şeklinde olabilir ama oraya gittim buraya gittim şeklinde değil, duygularını ve hislerini ele aldığın yazılar şeklinde belli aralıklarla tutulabilen veya kendinle ilgili olmasa bile bir konuya dair düşüncelerini yazan, hani daha kişisel değil ama daha belki dünyaya dair görüşlerini yer alan bunları yazabilirsin. Bu sayede zihnini çekip çevirebileceksin ve senindeki o dağınıklık da daha toparlanacak, düşüncelerin kendini ifade etme yeteneğin de gelişecek. Tıpkı fiziksel yaşamında olduğu gibi zihinsel yaşamında da bir düzene erişebilmen konusunda yazmak çok önemli. Videoda bahsettiğim Lingoda'yı denemek için açıklama kısmındaki linkten ulaşabilir. Hakan iki bin yirmi beş kodunu kullanabilirsin. Hoşuna gideceğini düşünüyorum. Yarından itibaren düzenli bir insan olacağım sözü tümüyle anlamsız ve gereksiz. Asıl sorulması gereken soru şu. Düzensiz olmama sebebiyet veren şeyler neler ve ben hangisinden başlayıp daha düzenli bir insan olmaya çabalayabilirim? İşler sadece düzenli olmakla bitmiyor. Hayatını daha iyi bir konuma koymak istiyorsan kazanman gereken beş önemli alışkanlık var. Bu alışkanlıkların neler olduğunu merak ediyor ve nasıl kazanabileceğini öğrenmek istiyorsan bu video tam sana göre.